Rabbena la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanoğlu bu dünyada ya cennetteki yerini hazırlar ya da cehennemdeki yerini. Evet, insanlar ve cinler öldükten sonra yeniden dirildiklerinde ya cennete gidecekler ya da cehenneme gidecekler. Arada kalış yok yani. Kur'an-ı Kerim cennete gideceklerin cennetlikleri anlatırken onların mutlu insanlar olduğunu, sevinçten yüzlerinin pırıl pırıl parladığını söylüyor. Cehennemliklerin ise yüzlerinin kapkara olacağını ve üzüntüyle, esefle kendi kendilerini kahredeceklerinden bahsediyor. Evet değerli dostlar, bu dünyaya imtihan için gönderildik. Bunu hep duyarız, hep de söyleriz. Bu dünyaya Allahu Azimuşşan'ın emrettiklerini yapmak, Allah'ın yasakladım dediği şeylerden de uzak durmak için gönderildik. Eğer böyle yaşarsak bunun sonucu olarak da ahirette mükafatını alacağız, cezadan da kurtulmuş olacağız. Kur'an-ı Kerim bize daha bu dünyadayken bizleri nelerin beklediğini hem dünya hayatında son olarak hem de ahirette öldükten sonraki hayatta bizlerin karşısına nelerin çıkacağını hep anlatmıştır, aktarmıştır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de geçmiş toplumlardan da yer yer bahsediliyor. Geçmiş toplumların peygamberlerine nasıl karşı çıktıklarını, Allah'ın emirlerine nasıl baş kaldırdıklarını anlatıp bu dünyada onların da helak olduklarını söylüyor. Yani Kur'an-ı Kerim bizi uyarıyor. Tarih boyunca da Allah'ın göndermiş olduğu peygamberler toplumlarını uyarmışlardır. Önceden haber verilmiştir. Yaşanacaklar önceden bildirilmiştir ve seçim insanoğluna bırakılmıştır. İnsanoğlu artık seçimini kendisi yapacak. Ya şu taraftan gidecek ya bu taraftan gidecek. Gittiği tarafın yolunun sonu nereye çıkacağı da peygamber aracılığıyla bildirildiği için kendisi de biliyor bunu. Bilerek seçiyor, bilerek, isteyerek o yola giriyor demektir.
Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de geçmiş ümmetlerden, onların helakından bahsedildikten sonra arkasından şöyle bir bilgi de ekleniyor. Deniliyor ki bu dünyada başlarına gelen helak durumlarıdır. Bu dünyada başlarına gelenler. Ahirette ise daha büyüğü onları bekliyor deniliyor. Ahirette daha büyük bir azaba düçar olacaklarını söylüyor. Bu anlattığımız seviyedeki insanları Kur'an-ı Kerim şöyle tanımlıyor. Onlar için diyor ki bunlar zalim insanlardır. Evet, bu insanlar başkalarına zulmetmediler belki ama daha büyük bir cürüm işlediler, kendi kendilerine zulmettiler. Kendi kendilerine zulmettiler. Yani göz göre göre kendilerini ateşe attılar. Kendilerini ateşe atan bu insanlar göz göre göre sonunu bile bile o yolda yürüyen bu asi insanlar, bu Allah'a baş kaldırmış insanlara Allahu Azimuşşan zalim diyor. Bu zulümleri sebebiyledir ki ahirette cezalarını kendi yaptıklarını çekecekler. Yoksa ahirette başkalarının yaptıklarından dolayı bir azaba uğramayacaklar bunlar. Veya bu insanlara diş bileniyordu, bu insanlara zaten düşmanlık yapılıyordu da ahirette onların eline düştüğü için böyle bir azaba düçar olacakları söylenmiyor. Böyle bir şey yok. Hatta ayet-i kerimelerde üzerine vurgu yapılarak deniliyor ki kendi kendilerine yaptılar. Allah zerre miskal, zerre kadar kimseye haksızlık etmez. Bir başka bilgi daha, bu insanlar, yani bu dünyadayken baş kaldıran, asi olan, peygamber tanımayan, Allah tanımayan bu insanlara Allahu Azimuşşan mühlet de veriyor. Çoğunu da affettik diyor. Çoğunu da affettik. Uzun bir müddette bu insanlara dokunmayarak mühlet de veriyor ki hani belki akıllarını başlarına alırlar, dönerler, tövbe ederler, yaptıklarının yanlış olduğunun farkına varırlar ve yönelirler, Allah'ın çizdiği yola dönerler diye mühlet de veriliyor. Ama bu mühlet sonucunda görüyoruz ki çoğu insan hala, çoğu toplum hala durumunu düzeltmemiş. Hatta peygamberlerine böyle yüzlerine baka baka, yahu sen bize Helaktan, azaptan bahsediyordun ya, şu azap bir gelsin de görelim bakalım diyerek baş kaldırmışlardır. İşte onların çekeceği azap ahirette çok daha büyüktür. Şimdi bu anlatımlardan sonra Kur'an-ı Kerim dönüyor Müslümanlara, iman eden bizlere bir dua öğretiyor. Dua şu: Ya Rabbi bizi zalim toplumla aynı yere koyma, birlikte yapma diye bir dua öğretiyor. Şimdi bu dua derslerimizde şunu öğrendik değil mi değerli dostlar? Duanın hem kavli olanı var hem de fiili olanı var. Burada fiili olan dua nedir? Yani zalimlerle birlikte olmama konusundaki fiili duamız ne olmalıdır? Nasıl bir tavır olmalıdır? Bizler Allah'ın emrettiklerini yapan, kayıtsız şartsız Allah'ın gönderdiklerine iman edip teslim olan, boyun eğen insanlar olacağız ki fiili olarak zalimlerden uzak bir tavır ortaya koymuş olalım. Kavli duamız da budur işte. Rabbena la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Ya Rabbi bizi zalimlerle birlikte tutma, birlikte haşretme diye dua edeceğiz. Bu duayı da çok yapacağız. Çünkü zalimlerle birlikte olmak, onlara dokunacak azabın bize de dokunması anlamına geliyor. Aynı azap bize de dokunur. Zalimlerle birlikte olursak Allah'ın gazabı ve öfkesi de bizim üzerimize olur. Bu sebeple Mevla Teala Hazretlerinin azabını ve gazabını celbetmemek için bu duayı da çok yapacağız. Ne zalimce yaşayacağız, ne kendimize, nefsimize zulmederek yaşayacağız, ne Allah'a baş kaldıracağız, zalim olacağız, ne de bu duayı unutacağız. Bu duayı devamlı dilimizden düşürmeden yapacağız. Diyeceğiz ki Ya Rabbi zalim insanlardan bizi uzak eyle. Çoluk çocuğumuzu da uzak eyle. Neslimizi de uzak eyle. Değil mi ki bu insanlar Allah tanımaz, peygamber kabul etmez, hakka baş kaldırır, hakka baş kaldırır, isyan eder. Bu insanlar zalimdir. Bizi zalimlerle birlikte yapma, aynı kefeye koyma, aynı yerde değerlendirme Allah'ım diye dua ediyoruz. Amin, amin, amin. Esselamu Aleyküm.